Evet sevgili sayın yolcular, Duraktan Durağı'nın yılbaşı özel programına hepiniz hoş geldiniz. Bir sonraki durağa varmadan beş soruya doğru cevap vermek zorundasınız. İlk soruyla başlıyorum. Dünyanın en uzun nehri.
Nil.
Nil doğru cevap. İkinci soru. Mimar Sinan'ın ustalık eserinin adı.
Selimiye.
Selimiye doğru cevap. Charlie Chaplin, Charlie Chaplin'e benzeyenler yarışmasında kaçıncı olmuştur? Üçüncü. İki değil. Üç. Üç doğru cevap. Dördüncü soru. Sihirli Annem'de Taci konuşuyormuş gibi yaptı diye ona verdikleri şey. Krem peynir doğru cevap. Dünyayı yöneten beş aileden biri.
Rothschild.
Rothschild. Ya hayır. Rothschild doğru cevap. Son soru. Müzikli soru. Bu şarkı kimin? Ne yalnızlık nereye? Doğru cevap. Üzmesin seni. Doğarken ağladı insan, bu son olsun bu son. Herkese iyi yıllar. Lay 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 lay.